Merhabalar arkadaşlar, Yemin yeni bölümde neler yaşanacak? Videoya geçmeden artık Kemal ve Narin mutlu olsun diyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Cavidan'dan bahsetmek istiyorum. Hepimiz Cavidan'ın diziden çıkacağını biliyoruz. Fakat bu sezon olmayacak arkadaşlar. Cavidan'ın dizi sonunda başına çok kötü bir şey geldiğini göreceğiz. Cavidan tam öldü derken aslında yeni sezonda Cavidan tekrar bizlerle olacak. Hepimiz Cavidan'ın öldüğünü düşüneceğiz fakat öyle değil. Aynı şeyi Reyhan için söyleyemeyeceğim. Reyhan ise bebeği için hisleriyle hareket ettiği için ölüme her gün bir adım daha yaklaşmaktadır. Narin ise Reyhan'ı bu kararından geri çevirmek için elinden gelen her şeyi yapacak ve Reyhan'la aynı durumda olan bir hastayla Reyhan'ı yüzleştirecek. Reyhan her ne olursa olsun bebeğine kıydırmayacaktır. O duruma ne kadar üzülse de. Hepimizin gördüğü üzere tuhaf olan tek bir şey vardı. Reyhan sürekli gittiği hastane dışında bir hastaneye daha gitmişti ve oradaki bayan doktor da her şeyin normal olduğunu söylemişti. Ve Reyhan'ın sürekli gittiği hastanede ilk başlarda hamileliğinin normal olduğunu söylemişti hemşiresi. Fakat dosyasını Kadriye doktora gösterdikten sonra Reyhan'ın dosyanın incelendikten sonra Reyhan'a riskli gebelik teşhisi konulmuştu. Dosyayı Kadriye Hanım'a götüren hemşire ise çok tedirgin gözüküyordu. Artık dosyalar mı karıştı yoksa dosyaları bilerek mi karıştırdılar? Bunu kimin yaptığını bilmiyoruz ama 3. sezonda hepsini göreceğiz arkadaşlar. Benim tahminim ise Reyhan'ın hamileliği normal bir hamileliktir. Çünkü gittiği iki hastanede de ikisi farklı teşhis koyduğu için ben ikinci hastaneye daha çok güveniyorum. Umarım 3. sezon böyle uzatmalı gitmez. İnşallah çok güzel bölümlerle sizlerle karşılaşırız tekrardan arkadaşlar. Dizimizin analizine son veriyorum. Bir sonraki analizimde görüşmek üzere. İyi seyirler. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.